Ver kovanı. Arkadaşlar 15-10-2011 Yücel Kaptan'ın teknesindeyiz.
2021 Aziz Kaptan.
Ne?
2021 10 sene.
Tamam 21 artık benim yani balık çekmekten yoruldum. Ne yapabilirim ya?
Evet.
İdare edin biraz. Bu Orçun'un kovası.
Şeyi biliyor musun?
Herkesten tek tek adet vereceğim. İzleyin arkadaşlar. 2 3 4
Orada bir okul var. Okulun önüne park edersin.
6 8
Tamam, sen neredesin?
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34
Tamam. Ay maşallah.
35 36 37 38 39. Orçun'un yemi bittiği için avı sonlandırmıştır. 39 tane. Bak dikkatinizi çekerim ha. Hiçbir tane istavrit yoktu. Adam ya.
Eyvallah abi, sağ ol.
Ver kardeşim ver.
Arkadaşlar umut var ha.
Ver ver.
Dur bana iki tane daha ilave etmez. <laughs>
Yok yok, öyle bir dünya yok. Neyse bahtın odur şans.
Metin, Metin.
Bu Metin'in kovası. Bir adet cips. <laughs>
30 tane.
Onu da mı yakalamış? <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 15, 17, 19, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31, 32 tane de Metin'den var.
Ben aynı zamanda pisliklere temizliyorum. Allah bereket versin. Eyvallah başkan.
Şimdi dikkatinizi çekiyorum. Bu adam doktor ve hayatında ilk defa balığa çıkıyor.
Tamam, benden de çıkacak. <laughs>
Bazı batslar çekti. Sonradan arabatı gibi açıldı. Bakalım onun kısmeti nelermiş.
Yine iyi balık almışsın ama ha. 2
Fena değil abi.
4 6 8 10 11 13 15 17 18 19 canlı lan hala. 20 21 22 24 26 27 28 30 tane çinekopu var. 3 tane de ölmeyi unutmuş istavriti var. 33. Hocam maşallahım var. Mustafa ver.
Bravo başkan.
Yeğenim Mustafa.
Ya ben o kadar
Ya sen çok ya sen ne diyorsun ya?
3
Bence ben Mustafa'ya söylüyorum 50.
6
50 vardır he.
32.
8
40, 45 ile 50 arası.
32.
10 12 14
Ya 31 ya 32.
Senin kovan bayağı doluydu çünkü.
16 18 20 22 24 26 27 29 31 32 tane de yeğenimde var.
Yok be abi.
Emre abi ver.
Aziz Başkan.
Ama adam adet verdi. Doğru çıktı 32 dedi.
Saymış demek.
Bu adam bu akşam hepsini çifter çifter geçirdi.
3 tane de aşağıya.
Acayip bir balığı vardı ama bu İngiliz atı gibi. Hızlı gidip sonradan düştü. Bakalım kısmetin neymiş ama 40 tanesi var.
Çabuk çabuk yoruldu.
Rahat var 40 tanesi. 1 2 4 6 8 10.
Madem ben indirdim ya, indirdim vurdu.
Bakın nasıl dişlenmiş balık.
Isırmış.
11 12 13 14 15 16 17 19 21 23 25 27 29 30 32 34 36 38 39.
Artık.
Bir tane de hamsi var.
Vay. <laughs> 39.1. Vay, 39.
Al hadi.
Orçun'la aynı.
Şimdi onunla da 40'ı yapar onlar.
Bırak ver bırak. Bırak. Anam anam kova kalkmıyor ya lan. Abo. Allah bırak. Şu ana kadar koydum ben bir kova bu şey bu bak haberin olsun ha. Abi bak.
İstavrit çok var.
İstavrit var bakacağız şimdi dur be. 1 2 3 4 5 6 7. Harbiden istavrit çok. 8 9 10 11 12 13 14 Öcü öcü. 15 16 17 18 20
Var var yanlar.
22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 34 tane çinekopu var. Bir de ölmeyi unutmuş eşek istavritleri var arkadaşlar. Hani bakın.
Evet.
34 dedim hemen sana. 34 dedim mi?
Evet.
34.
34.
2 4 6 8 10 12 tane de istavriti var. Ölmemiş onlar ama. Yaşıyorlar hala. Al bakalım.
39'u kim geçecek bakalım?
Evet.
Aziz Başkan sen 39'u geçmişsindir herhalde.
Aziz abi geçmiş. Ben yok canım, ben azım ya.
Yücel Kaptan zaten geçmiştir. Hiç sormaya gerek yok.
Şimdi kovanın farklı olduğunu hepiniz farkındasınız.
Kova küçük kova ya.
Kendisi dalgıçtır. İndiği zaman böyle 7 kilo 8 kilo levrek yapar. Hayatında ilk defa ava geldi. Oltasının gazabına çok uğradı. Misinesinin gazabına çok uğradı. Ama ona rağmen bahtı açık Murat abimizin.
Eline koluna sağlık. Sağ olun.
Burak seni geçmiş haberin olsun. <laughs> Sayalım. 1 2
5.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
Ayağın altında poşet var ya abi. Onu bana verme şansın yok.
21 22 23, 24, 25,
Bir şey olmaz. Ben ona ayarlarım. Balık mı koyacağım?
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34,
Ama bayağı çok var içinde.
Daha fazla.
35 tane çinekop. 3, 6 tane de gene ölmeyi unutmuş manyaklardan var. İstavrit.
Eline sağlık.
Bereketli olmuş maşallah.
Kaç tane?
35 artı 6.
İzmir, İzmir.
Ulan 3 tane denize atmışız lan.
Ben 3 tane bizzat attım. Yani elimden düştü.
Benim mi?
Sen iyi düşürdün ya.
Ve gelelim başkanın kovasına.
Abi senin herkesten yüksek olması lazım.
Vallahi bugün sanmıyorum ya. Bugün bir bahtsızlık vardı bende. Yani şöyle söyleyeyim. Tekneyi alıp da iğneden çıkarıp 3 tane balığımı sadece denize attım.
Ya benim de 2 tane 3 tane düştü ama. 35 diye bizim hesap ama. Ama giden gitti ki.
Kova açılmıyor. Ben ne yapayım şimdi?
Alo. Teknedeyim, yeni arayayım mı?
Herkes topladı mı? Şu an sizi tutuyorum bak.
Aha.
Biliyor musun? Evet. Bak daha ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Onlar balıkların şeyi artık.
En az benim la. Evet, grup başkanı Aziz kendi balıkları sayıyor.
Aziz Sancar.
15
33.
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
Dolanmayın. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Geçebilirsin, ben de atayım. Atacağım mı abi?
Yok abi.
31 32 33 34 35 36 37
Ne karışıyor? Bilmiyorum.
Ay.
38 39 40 41 42 43.
Evet. Rekor geliyor. Huu!
3 tane de istavritim var.
4 fazla.
Yani rekor kral kimde?
Bravo.
<laughs>
Bravo.
Yalnız fazla konuştum bak.
Yücel abi.
Ben yemsizken
Yücel abi. Oltanı alayım, kovanı alayım, kovanı.
<laughs> ben yemsizken bu kadar tuttum.
Kovanı alayım, kovanı.
Hayır, ben yemsizken bu kadar tuttum.
Abi ben de bak, ben de
<laughs>
Bak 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 şimdi.
tutmadım fazla.
Hayır. Ben yemim yoktu. Biliyorsunuz saatlerdir oturuyorum.
<laughs> Evet, bu da kaptanın kovası, son kova.
Vallahi billahi. Ama sen balık kestikten sonra oturmaya başladın.
Yok be abi, yemim yoktu ki benim hiç.
Bana verdi oradan birazcık yem. Kestim onları, idareli kullandım, onunla yakaladım.
Tamam gel. Kaptan geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane var kaptanın sadece.
Ha ha ha.
<laughs> 17, 19, 21, 24, yok 24, 25, 26, 27, 28,
25 attın oraya, 25. 3 tane attın.
Vallahi balık var benim içimde.
29, 30, 2 tane de ölmeyi unutmuş var.
Şerefsizim balık var ha.
31 tane var orada. <laughs> Ben saymıştım. <laughs>
31 değil 30.
Ben saydım, 31 tane vardı. <laughs> Yok.
Yanlış saymışsın sen abi. Sen yanlış saymışsın.
Bir de yemsiz yani ha.
Bize bu akşamı yaşatan Yücel abiye sonsuz teşekkür ederim sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar herkesin emeğine koluna sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Ayaklarınıza sağlık.
Çok güzel bir avdı. Gerçekten ben çok mutluyum. Siz de mutluysanız eğer.
Aynen aynen. Herkesin emeğine sağlık.
Haftaya cuma görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Oltası olan tüm dostlara rast gelsin.
Rast gelsin.